Tamam.
Beni ilk şu etkilemişti sizde, eğitiminizde. Başta dediniz ki sizi öğretmeden bırakmayacağım. Ben o an ikna oldum <laughs> zaten öğreneceğime. Ve gerçekten öyle de oldu. İçime çok sindi. Çok iyi anladığımı da düşünüyorum. Evet, bazı şeyleri daha didikleyeceğiz, bazı şeyler karşımıza çıkacak ama bunda da yine içim rahat. Biliyorum ki yine size ulaşabilirim. Kafamızı sorgulayan her şey zaten cevabını ulaşamayacağımızı düşündüğümüz şeyler bizi rahatsız eder. Ama ben biliyorum ki cevabına her zaman sizinle birlikte ulaşacağım. Ondan dolayı da içim çok rahat ediyor. Teşekkür ederim de verdiğiniz bilgiler için, eğitimler için ve sonrası için.
Yani bu eğitimi içime sinerek sonlandırıyorum. Zaten size de güvenerek eğitime katıldım. Daha önceki workshopunuza katılarak aldığım olumlu neticeler sonrasında. Dün biraz teorikten sonra korktum açıkçası. Bu kadar nasıl ayrıntıya girebileceğim, nasıl uygulayacağım hususunda ama bugün tamamen bu kadar ayrıntının net bir şekilde kafama oturması şaşkınlık yarattı bende. O da sizin herhalde eğitimci olmanızla, eğitim kökenli öğretici <laughs> olmanızla alakalı bir konu. Çok güzel öğretiyorsunuz gerçekten.
Gayet faydalı buldum tabii ki. Onu hissettiriyor zaten Rabbim. Ben niyetimi alırken de doğru insanla olsun diye niyetimi almıştım. Ve ben sınırsız olsun istemiştim açıkçası. Siz başta anlatırken dediniz ya, Jean Adrienne'ın dosyası hala tamamlanmadı. Hani hala maddelerde var. Devam ediyor, yazılmaya da devam ediyor. Hani ben o sınır hoşlanmıyorum zaten. Yeni bir şey, hep yeni bir şey öğrenmekten hoşlanıyorum. O çok hoşuma gitti mesela. Hala devam eden bir şey olması, hala yeni öğretilerin gelecek olması. Ben fayda gördüğümü ve daha da göreceğimi düşünüyorum, inanıyorum. Herkes de aynı faydayı görür umarım.
Hocam, öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Disiplininiz ve öğretici kimliğinizle bu işi başardınız. <laughs> Bize öğretmeyi başardınız. Hedefiniz de buydu. Ve öğrendik gerçekten.
Çok şükür. <laughs>
Benim için çok güzel bir deneyimdi. Bunu devam ettireceğimi düşünüyorum. Pratik geldi bana.
Vallahi çok güzel, değişik ve enteresan geldi bana. <laughs> Yani katılmam da tamamen tesadüfi oldu, bazı işaretlerle oldu diyeyim. Mucize gibi diye.
Nasıl mucizevi değil mi? Her şey birleşiyor böyle.
Evet, evet, evet.
Hiçbir şey tesadüf değil, tevafuk.
Farklı bir sistem. Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Başka bir eğitim almaya karar vermişken <laughs> kendimi bu eğitimde buldum. Ama çok farklı, değişik geldi. Nasıl bu kadar kolay olur diye soruyorum.
Teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok şükür.
Bu alan benim için çok yeni bir alan. Yani YouTube'da başka bir şeyle ilgili dolaşırken karşıma çıktı. Sonra ilgilendim, bir videonuzu seyrettim. Sonra Jean Adrienne'le ilgili de birkaç söylev karşıma çıkmıştı. İlgimi çekmişti. Dolayısıyla bu yeni alan ilginç. Neticelerinin çıkması, bazı şeylere ulaşılması daha farklı görünüyor. Teşekkür ederim. Hakikaten eğitimci olmanızın farklılığı ortaya çıkıyor. Çok güzel bir şekilde izah ediyorsunuz.
Valla çok güzel geçti hocam. Her gün sizin şükür meditasyonunuza güne başlıyordum.
<laughs> Eyvallah.
Tesadüf oradaki numarayı tıklayarak geldim buraya kadar. Şimdi gidip ablama uygulama yapacağım.
<laughs> Çok güzel. Hazır. Danışanlar da hazır bekliyorlar. Kobaylar hazır bekliyorlar diyor.
Bekliyorlar, artık gelmeyeceğim mi diyorlar.
Çok güzel. Katkı olsun onlara da.
Çok etkilendim. 2 gündür çok şaşkınım. Çok mutluyum.
Ne mutlu.
Şu an herkes böyle alttan alttan arıyor bitecek diye.
Hadi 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 diyorlar.
Herkes bekliyor şu an. <laughs> Aynen.
Hadi yap bana diyorlar. Onlara da katkı olsun. Sizden de yayılsın. Ne mutlu vallahi. Çok şükür.
Meslektaşım olmanızdan dolayı gurur duyuyorum.
<laughs> Allah razı olsun.
Yani bu çok büyük bir keyif. Hani biliyoruz ki hepimiz iyi bir eğitim, yani herhangi birini değiştirebilir ama iyi bir öğretmen herkesi değiştiriyor. O yüzden bize katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bunun mucizesini yaşamak, bu güzelliği tatmak inanılmaz bir keyif.
Teşekkür ederim.
Kelimelerin hani bazen yetersiz kaldığı yerdeyim. Hiçbir şey tesadüf değil. Evet, buradaki bu gruptaki arkadaşlara da hepsine bana kattığı her şey için çok teşekkür ediyorum.
Valla öğretim mucizevi, söyleyecek çok bir şey yok. Herkes deneyimledi bugün. Bir önceki grubun enerjisi de çok güzeldi. Bugünkü de çok güzeldi. Herkese tek tek teşekkür ediyorum bu arada. İyi ki varsınız. Katkınız için sonsuz şükran.
Ben de arkadaşların dediklerine hepsine katılıyorum. Hani kurs çok güzeldi. Sizden ders almak hem güven verici hem gerçekten öğretici. Güzel geçti, verimli geçti.
Harikaydı. Yani muhteşemdi. Eğitim ayrı bir güzeldi. Anlatmanız vesaire, hani onlar ayrı bir güzel. Aynı zamanda bu sistemi de beğendim. Çok pratik. Teşekkür ederim.
Gerçekten güven ve arkadaşların da dediği gibi siz çok güven veren bir yanınız var. Yani iyi ki tanıdım sizi. İyi ki sizden ders aldım. Teşekkür ediyorum her şey için.